Ben de seni bekliyordum. Umarım aklından konağa geri dönmek geçmiyordur.
Asla öyle bir niyetim yok. Melek'in bana ihtiyacı olmasaydı adımımı daha atmazdım konağa.
Enteresan. Yani bunca zaman aklına gelmeyen Melek nasıl oldu da öyle birden aklına düştü? Hicran Hanım, bu konakta kimsenin size ihtiyacı yok. Hiçbir zaman da olmadı. Buna Emre de dahil.
Dediğim gibi Melek'ten başka hiçbir şey umurumda değil. Melek'i gördüm ve şimdi de zaten gidiyorum.
Yeliz! Ne oluyor burada? Ne oluyor dedim Yeliz.
Emreciğim, ne olacak? Ben Hicran Hanım'ı uzun zaman sonra tekrar görünce halini hatırını sormak istedim. Öyle ayaküstü muhabbet ettik.
Hicran?
İyi günler.
Hicran! Hicran bir durur musun?
Bırak kolumu.
Bak bir beni dinle.
Yok, ben gerçekten gitmek istiyorum.
Hicran. Bak tamam gitmek istiyorsan da ben bırakayım seni.
Gerek yok, ben kendim giderim.
Bak lütfen inat etme. Beraber geldik, beraber döneceğiz. Hadi.
O kadın da en az Emre kadar saplantılı. Hayır ben anlamıyorum ya, o nasıl bir hırs?
Ne oluyor Yeliz? Neyden bahsediyorsun?
Hicran'dan bahsediyorum tabii ki. O kadın bu konağa Melek için döndüğünü söylüyor. Ama öyle değil. Asıl amacı buraya tekrar yerleşmek. Hayır, Emre de onun oyunlarına düşmek için zaten dünden razı. Bizim derhal bunu engellememiz gerekiyor.
Muhakkak. Ancak şu anda hicrandan çok daha büyük bir sorunumuz var bizim.
Bizim Hicran'dan daha büyük bir sorunumuz olamaz. Kadın başlı başına felaket diyorum ben size ya. Emre'yi bu konağa, tüm hayatımızı ele geçirmeye çalışıyor. Siz neden anlamıyorsunuz? Örümcek gibi tüm ağlarını örmeye başladı bile.
Holdingi düzlüğe çıkaramazsak eğer ele geçireceği bir şey kalmayacak ortada. Şimdi rica ediyorum kendine gel ve otur şuraya lütfen.
Senin de suyun çoktan ısındı Nurten Hanım. Ama üstü çizileceklerin listesi oldukça kabarık. Merak etme. İstediğimi alır almaz seni de yok edeceğim. Ben bir an sinirle öyle şeyler söyledim, kusura bakmayın. Hakim olamadım kendime. Evet, sizi dinliyorum.
Yeni bir yatırımcı var. Holdinge ihtiyacımız olanın çok üzerinde bir meblağ yatırım yapmak istiyor.
Tamam. Hangi firma?
Bilmiyorum. Yetkilisini bekliyorum. Hatta neredeyse gelmek üzeredir. Sen de toplantıya katılırsan iyi olur.
Tabii. Geldi galiba.
Gir.
Nurten Hanım, bir misafiriniz geldi. Randevunuz varmış.
Alabilirsin.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ben Koray Eren.
Hoş geldiniz.
Efendim canım. İyiyim, merak etme. Canım şu an yoldayım, müsait de değilim. Seni sonra arayayım, olur mu? Tamam Leyla'cığım. Öpüyorum. Bay bay.
Leyla kim? Bu evinde kaldığın arkadaşım mı?
Niye merak ediyorsun?
Sen gittiğinden beri ben her an seni merak ettim.
Ne yaptın peki? Yani gittiğinden beri hep o arkadaşınla mı kalıyordun?
Niye soruyorsun Emre bana bunları?
Bilmek istiyorum.
Bilme. Benim hakkımda hiçbir şeyi bilmek, öğrenmek isteme.
Ne demek isteme? Ya ben her gün bu sorularla boğuşuyordum. Hicran şu an nerede, nasıl, keyfi yerinde mi?
Ben sana hesap vermek zorunda değilim.
Zorundasın. Tamam mı? Zorundasın. Yaşadıklarımızı yok sayamazsın.
Durdur arabayı, ineceğim.
Hicran abartıyorsun.
Durdur dedim.
Bak ben seni çok zor buldum, tamam mı? Ve ne olursa olsun seni bırakmam. Sen ne yaparsan yap buna engel olamazsın.
Ben kendimi senden koruyorum.
İyi misin?
Bir şeyim yok.
Ya emin misin? Bak ben çok özür dilerim.
İyiyim gerçekten, sakin ol. Bir şey yok. Gerçekten iyiyim. Gidelim mi?
Ya emin misin?
Eminim, gidelim. Gerçekten bir şeyim yok.
Bir adam böyle huzursuz eden bir şey var sanki.
İş dünyasında sezgilerin önemi büyüktür Yeliz'ciğim. Ancak varsayımlardan önce gerçeklere bakmak lazım. Firmanın yeni oluşu, yatırımcıların gizli kaygısı. Asıl beni düşündüren şey daha çok bunlar.
Haklısınız. Sonuçta biz iş yapıyoruz değil mi? Ben kimim bil bakalım oynamıyoruz.
Aynen öyle. Bir anlayalım bakalım bu gizem perdesinin arkasındaki asıl sebep ne?
Ahmet.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Leyla, evinde kaldığım arkadaşımın evi. Melek'e onu çok sevdiğimi söyle. Ama
Yapma Hicran.
gitmem gerekiyor.
Hicran.
Emre lütfen bırakır mısın?
Hicran bunu yapma artık. Ben yanındayken yokmuşum gibi davranma.
Sen benim için uzun zamandır yoksun Emre. Bebeğimin yaşadığını sakladığını öğrendiğim andan beri yoksun.
Ben senden hiçbir şey saklamadım. Ama sen bunu anlamak istemiyorsun.
Benim tek istediğim kızıma kavuşmak. Kim neden benden bir şey saklamış umurumda bile değil artık benim. Benim tek istediğim yavruma kavuşmak. Ne olur peşimden gelme artık, olur mu? Beni bana bırak.
Kahretsin. Bu böyle bitmeyecek Hicran. Ben sana kendimi anlatacağım.
Hicran. Hicran. Ne oldu? Hicran ne oldu? Ne bu halin?
Hicran canım ne oldu anlatsana. Hadi. Tamam dur bir su iç. Canım benim.
Nereden buldu beni? Niye geldi? Ne istiyor hala benden? Melek benim yokluğum yüzünden o kadar acı çekmiş ki. Onun o güzel kalbini o kadar incitmişim, o kadar kırmışım ki. Benden kaçıp gitmek, koşup kaçmak istedi. Ama yetişemedim. Yetişemedim ben Leyla. Beni araba çarptı. Ya ona bir şey olsaydı? Ya ona bir şey olsaydı Leyla, ben ne yapardım? Ben kızımı bulsam bile iyi bir anne olamayacağım galiba Leyla.
Gerçekten ağzım açık kaldı Hicran.
Emre yine karşıma çıktı ve yine her şey kontrolümden çıktı. Ya bir şeyler oluyor ve ben seyrediyorum. Bundan nefret ediyorum Leyla.
Nefret de aşka dair bir duygudur. İçten içe nefretini büyüttükçe aşkını da büyütüyorsun.
İçim çok acıyor. Ya ona böyle davranmak çok zor.
Biliyorum arkadaşım. Yani çok zor şeyler yaşadım biliyorum. Ama kızını bulduğun zaman bunların hepsi bitecek. Kızın sana umut olacak. Hatta sen çok ama çok iyi bir anne olacaksın. Kızına da eğer Emre'ye bir şans verirsen Meleğe de.
Benim tek bir amacım, tek bir hayalim var. O da kızımı bulmak. Başka hiçbir şey gözümde yok benim.
Benim tek istediğim kızıma kavuşmak. Kim neden benden bir şey saklamış umurumda bile değil artık benim. Benim tek istediğim yavruma kavuşmak. Ne olur peşimden gelme artık, olur mu? Beni bana bırak.
Leyla doldu. Leyla doldu, tamam.
Pardon, bir anda dalmışım.
Senin bir şeyin mi var?
Yok yok, iyiyim ben. Şeyim yok.
Leyla biz böyle mi dertleşiyoruz? Tek taraflı mı? Ne oldu anlatır mısın lütfen?
Babam. Yani bugün Kader anneme gittim. Bir anda babamın yaptıkları aklıma düştü.
Senin bir suçun yok ki bir tane.
Ya benim suçumun olmaması babamın iğrenç bir haramzade olduğu gerçeğini değiştirmiyor ki. Kim bilir kimlerin canını yaktı şimdiye kadar. Kader annem sadece onlardan biri. Biliyor musun? Babasız olmaktan daha kötü bir şey varsa o da benim babam gibi bir babaya sahip olmak. Ya onun yaptığı kötülüklerden uzak bir dünya yaratmaya çalışıyorum kendime. Ama onun babam olduğu gerçeğini bir türlü değiştiremiyorum.
Leyla, acaba babanla bu konuları yüz yüze mi görüşsen?
Asla. İki cihan bir araya da gelse ben o adamla görüşmem. Olmaz.
Tamam, ben koyayım çayını. Sakin. Ben kendimi senden koruyorum.
İyi misin? Sana kendimi affettireceğim Hicran. Biliyorum. Bizim kaderimiz bir.
Sen yeter ki iste.
Bizi hiç bırakma olur mu Hicran abla? Sen gittiğinde ben çok üzüldüm. Hep bekledim. Belki beni özlersin, geri gelirsin diye.
Toparla Hicran, kendini kendine gel. Bir daha sana kanmayacağım Emre. Bulacağım kızım seni. Kavuşacağız bir tane. Çok az kaldı bunun için.
Hicran ablana kavuştuğun için böyle huzurlu uyuduğunu biliyorum bir tanem. Sana söz bir tanem. Kendimi affettireceğim Hicran ablana. Bütün yaralarımızı beraber saracağız.
Günaydın canım.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hadi git çantanı al. Seninle birlikte dışarıda güzel bir kahvaltı yapalım, olur mu?
Bir tanem bugün gitmesek olur mu? Çünkü dünden dolayı halledemediğim işlerim var. Bugün başka bir yetimhaneye gideceğim.
Tamam canım. Umarım güzel haberlerle dönersin. O zaman kahvaltı iptal olduğuna göre ben çıkıyorum. Malum çok işim var. Halledeyim onları.
Tamam, ben sana yardım edeyim. Sonra giderim.
Canım ben sana söylemeyi unuttum. Bugün yeni biri işbaşı yapacak. Yani sen işlerine bak, tamam?
Bir tanem niye masraf ettin? Ben sana yardım ederdim.
Ay, benim güzel arkadaşım arkadaşını mı düşünürmüş? Sen kendine dikkat et, bana yeter, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Dur bir dakika, sana bir bakayım. Çok güzel olmuşsun bugün.
Teşekkür ederim.
Hadi koş bakalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim Keriman Hanım, bir şey mi oldu?
Ah Emre Beyciğim, ocağınıza düştüm. Vallahi yardımınıza ihtiyacım var.
Konu neydi? Buyurun dinliyorum.
Kim ya şimdi?
Ne arıyorsun burada?
Keriman Hanım beni aradı da bacağını kırmış. Seni çağırıyor.
Beni mi? O kadar şey yaptıktan sonra mı?
Bak onun bir suçu yok Hicran. Sen yokken hep gel diye dua etti. Yani ne kadar üzüldüğünü kendi gözlerimle gördüm.
Benim kızımı bulmam gerekiyor.
Ya bak tamam, en azından bir gidip gör. Yani bunu hak ediyor değil mi?
Tamam gidelim. Ama sadece iyi olup olmadığını görmek için gidiyorum.
Tamam.
Çıkalım.